Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda arkadaşlar Pathos pazar durumunu inceleyeceğiz. Öncelikle server'ın tamamen dolu olduğunu söylemek isterim arkadaşlar. 20 kişilik bir sıra bekledim. Normalde buraya hiç beklemeden giriyorduk. Hemen şöyle bir gemlerden yeniden başlayalım. Ondan sonra çitinlere, öyle bir hemen yukarı çıkıp videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, burada bu serverda 7600'e Silver Gem alınıyor. 4500'e Red Gem'ler, Blue Chest'ler 5M. Blue Chest'ler burada daha ucuz. Fragmentler Kuiper'a göre daha pahalı. 1200'e alış yapıyorlar. Glutoniler 1.5. Rageler 2500. Uçuk hatta buradaki serverda ama buranın parası 55 kuruş daha pahalıydı gibime 5 kuruş daha ucuz. Yellow Gem'ler 4M arkadaşlar. Blue Gem'ler 2100. Black Gem'ler 1.75. Green Treasure Chest. Abi öldürmüşler 1'e. Avarice 15M. Slotlar 4M. Slot bu serverda biraz daha kendi fiyatına uygun satıyor, alıp satıyorlar herhalde. Satışları geçtiğimizde ne kadar kar marjı bıraktığını görürüz. Bu arkadaş onu KS'lemiş. Bakalım KS'lemiş mi? Bazı şeylerde KS'lemiş. Burada Blue Chest 5200 alınıyor. 125'i bu alıyor. Hemen buraya da bakalım. 1.75 4. Lecherry 6M. Blue Gemleri de 2M'den alıyor. Burası fazla KS'lememiş. Hemen şu arkadaşı da bakalım. Yani KS'lemişler arkadaşlar. Yani gemlerinizi burada daha pahalı fiyatlara ararsanız satabilirsiniz. Burada besler de çok dikkatimi çekti. 3-400'e alıyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle bir Hellbreaker 50 lira. 65'e mi alınıyordu Kuiper'da? Hatırlayamadım. 55'e Eagle Eye'yi alıyorlardı. 65'e satıyorlardı. Burada 70'e Eagle Eye'nin buyu var. Seride bir herhalde 85'e mi falan çıkarırlar. Öyle gibime geliyor. Dark Vein 12M. Kuiper'da 15'e. 18M'di sanırım Dark Vein. Öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Server'ın doluluğu aşırı şekilde. Yani girerken bayağı bir bekletti. 18 kişilik bir sıra var gibi gösteriyordu ama daha fazlası olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı bir bekledim girerken. Şimdi selci bulalım bir tane. Buralarda ucuza satarlar ama burada pazar kuran biri yok herhalde gem için. <clears throat> Hemen şöyle bir gezinmeye devam edelim. Olmadı çitinlere, burada şeylere geçeriz. Oralardan diğer taraflara geçeriz. Bu arkadaş ne satıyor? Artı 7 çitin. Artı 7 çitinler arkadaşlar 7.5M. Diğer attığım videoda arkadaş çitinlerin artı 5 artı 7 çitinlerin fiyatını öğrenmek istemişti. Onu da özellikle onun için bakacağım.
5M alıp arkadaşlar 6'ya satıyorlar. 5.350'ye alan da vardı. Bayağı bir karla satıyorlar. 1M alıp 2M'e satıyorlar. Blue Gem'ler 2M alınıp 3M'e satılıyor. Black Gem 1.75'e alıyorlardı. 1.400'e satıyorlar arkadaşlar. Hemen şurada bir şey var mı? Hemen bakalım. Iron Bow artı 6. 40M'e satıyorlar arkadaşlar. Slot'u 5M'e satıyorlar. 1M kar marjı bırakıyor adamlara. Arroganci'yi 1.500'e satıyorlar arkadaşlar. Hemen şu arka taraflara doğru bir gidelim. Burada bir EE gördüm. 90M, 80, 70M alıyorlardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. 90M'e satıyorlar. 20M kar marjı. Burada 45 Iron Bow satıyorlar. Şurada Mirage Dagger artı 6'sı 10M. Weapon Hellbreaker 105M. 60M. Bless çok ucuza satıyorlar burada ya. Ben 4M'e yakın paraya satıyordum bu serverdan ayrılmadan önce. Keşke ayrılmasaymışım bu serverdan. Çok daha fazla para kazanabilir misin? Çünkü öldü diye arkadaşlar bu server'ı bırakmak zorunda kaldım. Ama belli ki ölmemiş. Artı 7'si Hellbreaker'ın 460M. Artı 6'sı 209M. Artı 10 mu? 222M. Artı 8 Iron Bow 715M. Hellblood artı 7 235M. Artı 7 yani Rezel Rap diyelim. Artı 1 Rap 85M. Artı 7 rap olmayanı yine 85M. Yani bunu çekeceğime bunu çekerim daha mantıklı. Yani aradaki best scroll'un fiyatını çıkarırdık. Hemen şu arkadaşa bakalım ne satıyor. Tamam. Artı 5 rap çitin 70 65. Burada ilk başladığımızda 45 M alıp satıyorduk biz arkadaşlar. Bundan 6-7 ay öncesine kadar. Artı 7 EE 525 M. Artı 8 Iron Bow 725 M. Çok uçuk buranın fiyatları ya. Ama diğer server'a göre de parası daha değersiz olduğu için buradaki para mericiyle orası karşılaştırılamaz bence. Artı 7 Darkman 205 M. Hellbreaker 460 M. Başka ne var burada? Old Blue Dragon 5M. 2 liralık item ya. Artı 1 rap alınma fiyatları arkadaşlar. Çitin 7M, 6.5, 6.5, 6.5. Şu arkadaş çitin satıyor. Artı 8. 68M. Bes fiyatına düşmüş işte. Bu arkadaş ne alıyor? Artı 1. Tamam. Şuna bir geçelim. Artı 8 şart 700M.
Hellbreaker 519M, Darkman 209M. Bu arkadaş daha ucuza satıyor. HB'ye bakalım şuradan hemen. 80M. Raptor artı 5. 30M. Scorpion Shield 35M. <clears throat> Burada herhalde bakabileceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. Hemen şöyle bir hızlı hızlı geçelim. Trinalar burada ne kadar bakalım. Trinalar burada 130M. DZ flashlar 720M. Artı üstünüze ismi ettim amına koyayım. Çanta açmak için 30M verirseniz bir haftalıktı sanırım. Bu 48 saatmiş bu. Mantıklı. Burada da DC Flash satıyor. EC Premium satıyorlar. Burada da bir, burası daha ucuza satıyor ya. Trinas pahalı buranın. Artı bir Iron Bow. 85 evre. Hemen şöyle bir gezinelim. Şuradaki materyal satan arkadaşlara da bakalım varsa eğer var. Olmaz mı? Burası Kuiper'a göre biraz daha pahalı gibi arkadaşlar. Aynen. Burası biraz daha Piper'a göre pahalı ama arasındaki para farkı yüzünden bence aynı olduğunu düşünüyorum. Sadece para yüzünden buradaki item alış fiyatları, satış fiyatları daha yüksek. <clears throat> Ne gördüm burada? Şuna bir bakalım. Ne satıyor? Artı 7. 9M, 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 7M, 7M, 9M, 7M. Diğer arkadaşın istediği şeylere de bakmaya çalıştım arkadaşlar. Hemen şuradan bir sele bakalım. 8 950, 6 450, 1 9 2M diyelim buna. 6 9. Abi ne büyük, büyük kar marjları var bunların ya. Geri mi dönsek bu server'a? 390, 1 990, 1 700. Uf, bu amca uçmuş. 6'yı alıp 12M'e satmak ne demek ya? Bu amca çok fena uçmuş. Burada çok büyük kar marjı varmış abi. Onu fark ettim yani. Keşke bırakmasaydım. 20 GB 20 GB yakın bir param vardı. Onu satıp çıkmıştım bu serverdan. Kuiper'a geçmiştim. Keşke geçmeseymişim. Orada kazanacağım paranın burada 2-3 katını fazladan kazanabilirmişiz. Bizim çünkü alım yaptığımız zamanlar şartlar falan böyle hepsi piyasaya düşmüştü. Piyasaya düştüğünde de ucuza düşmüştü. O zaman üstümüze toplayıp satabilirdik toptan. Hemen şu arkadaşa bakalım. 5M 990, 8M, 6M, 5M 400, 3M, 3M 700, 1 800. Abi çok büyük kar marjı var ya. 1M'e green alıp 1 2M'den aşağıya satan yok.
Çok büyük kar var. Deli para kazanıyor bunlar. Server'ın parası değersiz ama kazandıkları para ona göre kat kat fazla. Kuiper zaten ölmüş durumda. Orayı bıraktım. Orayı da bıraktım. Yeni server geleceği için yeni server'a geçmeyi planlıyorum ben de. Ama bakalım hayırlısı. Burada da 4 M aldık. 1.5 M kar. Abi 1M 100 kar ne demek? 1M 900 kar ne demek ya? Çok deli kar ediyorlar ya. Alıp satan bayağı da var. Geri dönüş mü yapsak buraya yeni server açılana kadar ya? Şu an öyle bir düşünceler içerisine girdim. Kar yapar mıyız? Şu 10 lira kar bile yapsak bizim için kardır. Bilmiyorum, düşünülebilir. Düşüneceğiz bu işi. Şu arkadaşı da bir bakalım. Abi çok büyük kar var ya. Bir de abi bu pazarlarına bakmak istiyorum. Hemen şuradan bir boy pazarlarına tekrar girelim. Şunlar zaten buranın daimi üyesi. Server batsa da çıksa da bu arkadaşlar burada. Bir tane elemanları eksik ama bunların. Hemen şu ne mutlu Türk Atatürk'e girelim. Abi çok büyük kar var. Aradaki farka bakar mısınız? Abi 4M alıp 6M'e yakın paraya satıyorlar ya. 2M 100'e alıyorsun, 3M 100'e satıyorsun. 1M 1 itemden. Günde 60-70 tane satsa 10 liralık karları var arkadaşlar bunların günlük. Yani 20 GB, 15 GB yakın parayla yaparsa günlük 10-15 liraya yakın bir karları var. Hafta sonu bu 20'ye kadar çıkıyor. Şu pazara da bakalım ne veriyormuş abimiz. Of, of. Şunu alan var mı ya? Bir kere bir hata yaptım şundan arkadaşlar, ilk başladığımda ben de pazara koydum bu ya. Adam gitti artık bastı getirdi mi ne yaptı, artı 5'ini koymuştum. Aldı parayı gitti abi. Bilmiyordum da para etmediğini. Öyle kötü bir anım bu da. Şu arkadaşa da bakalım. Abi çok büyük kar marjı var burada ya. Şu kesin KS'ci. Ya bak KS'lemişler onu da. Abi bütün pazarlar geri gelmiş buraya. Geri gelmeyi düşünüyorum. Bakalım. İleriki zamanlarda belki arkadaşlar canlı pazar de gösterebilirim size haftalık kazançları. Yani alırsam öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Birisini gördüm. Yok, o değilmiş. Tamamdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Eğer özel istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olabildiğim kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Görüşürüz.